Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bir yemek yarışmasında ikincilik ödülü aldığım bu yemek gerçekten çok değişik ve lezzetli. Mutlaka deneyin, eminim pişman olmayacaksınız. Malzemelerimiz şöyle: sekiz adet kemiksiz tavuk but, iki havuç, iki kabak, üç yemek kaşığı soya sosu, bir paket krema, bir paket hazır kremalı mantar çorbası ve bir paket Doritos nacho. iki adet havuç ve iki adet kabağımı derin bir kaba rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Üzerine soya sosu, hazır çorba ve kremayı koyup güzelce karıştırıyorum. Tuz eklemedim. Hem soya sosunun hem de hazır çorbanın tuzu yeterli geliyor. Yıkadığım tavuk butlarını borcama diziyorum. Hazırlamış olduğum sebzeli harcı tüm tavukları örtecek şekilde üzerlerine koyuyorum. Borcamı streçleyip buzdolabında minimum bir saat bekleteceğim. Evet, şimdi fırına veriyorum. yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. kırk beş dakika sonunda merdane yardımıyla vurarak ufaladığım nachoları sebze harcının üzerine döküyorum ve hafif bastırıyorum. on dakika daha fırına veriyorum. İşte bu kadar kolay aslında. Ama lezzeti bir o kadar güzel. Değişik, hafif ve şık. Eğer acı seviyorsanız sebze sosuna acı toz biber katarak tam bir Meksika yemeğine dönüştürebilirsiniz. Mutlaka denemenizi istediğim bu tarifi deneyenlerin yorumlarını bekliyorum. Tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.